Selam arkadaşlar, ben Bay Farkeder ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Cille Fandom'una ne oluyor? Cille Fandom'u ölüyor mu? Evet, bu videoda bunları cevaplayacağız. Gelin hemen bakalım Cille Fandom'u ölmüş mü? Arkadaşlar, eskiye dair kimse kalmadı. Benim tanıdığım, takip ettiğim, videolarını izlediğim, like attığım, yorum attığım, onların da benim videolarımı izlediği e, böyle çoğu kanal arkadaşlar şu an yok. Maalesef yok. E peki neden? Cille evet içerik üretilmeyecek bir şey mi? Kalitesi mi düşük? Hayır. Cille şöyle bir şey. Cille'nin hikayesi çok aşırı muazzam ve evet içerik üretmesi çok iyi. Ama devam etmeyen bir proje. Hani güncelliğini yitirecek bir şey değil ama güncel de değil. Hani nasıl diyeyim, eski efsaneleşmiş, her çocukluğumuzun çizgi filmiydi gibi bir konsepte bulunan, yani eskide kaldı, yani efsane de yitirmedi ama eskide kaldı gibi bir şey var. Yani güncelliği mesela Cille iki bin altmış dokuz devam ettiremiyor o güncelliği. Eski tadı hissettiremiyor. O yüzden hani Cille'de düzgün içerik üretilmiyor. Bunun aslında başlıca sebeplerinden bir tanesi bu. Fandom'un terk edilmesinin sebeplerinden, başlıca sebeplerinden bir tanesi de bu. Hani mesela şöyle diyeyim. En çok çeşitli edit yapanlardan bir tanesi Aga. Ben zaten Cilleci Aga'yı çoğu videolarımda örnek olarak veririm arkadaşlar. Çünkü gerçekten kaliteli buldum. Hoşuma giden bir kanal. Şöyle ki o kanaldan bile mesela son T P'sinde kendisi şöyle diyor. Yani topluluk bölümünde paylaştığı bir gönderide diyor ki hani Cille dışında hangi çizgi filmlerde edit gelebilir? Bakın, bu aslında Cille'nin içeriklerinin bittiğinin işaretidir. Bu adam benim bildiğim kadarıyla bir, bir buçuk hatta neredeyse iki yıldan beri Cille'ye içerik üreten biri. Şimdi Cille iki seneden beri böyle düzenli olarak olmasa, hani sıklıkla video atmasa bile kaliteli videolarıyla kendisini izlettiren bir adam bile Cille'nin içeriklerinin bittiğini söylüyor. Yani ben bunu bakın ben kendim söylemiyorum. Bunu Cille'nin içeriklerinin bittiğini söylüyor. Şöyle bakacak olursak Cille'nin içerikleri bitmez. Siz kendiniz devamlı olarak mesela şey yaparsınız, nasıl diyeyim, teori kurarsınız, yeni bir şeyler kurarsınız. Hayır, içerik bitmez. Ama hayır, yani aynı konuyu çekmekten insanlar artık sıkılıyor. E ben sıkılıyorum muyum? Hayır. Ben farklı şeylere yönelerek arada bir Cille'yi çekerek de Cille'den sıkılmıyorum. Yani kendimi oyalıyorum yani başka içeriklerle. Ne Cille ile fazla uğraşıp canımı sıkıyorum ne de Cille'den başka içeriklere aşırı şekilde gömülüyorum yani. Ne Cilleciyim ne de cil, Cilleci değilim yani, onun gibi. Ne fandomdayım ne fandomun dışındayım. Ben kendi içeriklerimi de yöneliyorum. Bu bakın Cille içeriklerinin çek, Cille içeriklerini çekmem benim normal içerikleri çekmeme engel değil. Ben gayet rahat bir şekilde üretebiliyorum. Ama işte bu arkadaşlar tamamen Cille içerik üretiyor. Düşünün, siz akşam kadar Cille içerik üretirseniz artık belirli bir süre sonra bir şeyin kıtlaştığını, artık yani kaynakların kıtlaştığını anlayacaksınız yani. Düşünemezsiniz. Aklınıza fikir gelmez, edit fikri gelmez, ne yapsanız mesela internetteki edit, mesela Marvel editleri var diyelim, tamam mı? Onları siz kendi videonuzu devam mesela Cille edit olarak uyarlasanız nereye kadar gidecek? Edit yapmak ayrı iş zaten, tamam, editten sıkılıyor olabilirsiniz. Ama bu arkadaşlar komple kanalı zaten Cille üzerine kurmuş ve Cille'den e, içerik üretmekten sıkılınca zaten komple artık YouTube'dan sıkılmış oluyorlar. Düşün yani şimdi bunların içeri, tek içerikleri Cille. Cille bir adam Cille için kanal açmıştır ve Cille'den sıkıldığı zaman da ne yapacaktır? Kanalını kapatmak zorunda kalacaktır. Şimdi kanalını kapattığı zaman ne olur? E, o zaman bir daha Cille içerik üretmez. Bu da fandomun batışı demektir. Bakın fandom zaten ne zaman Cille fandom oluşmuş? Şöyle bir tarihçesine bakacak olursak iki bin on sekize dönüyor. iki bin on sekizde o bir kısa bir dönüşün ardından bu da bir de korona dönemine girmesiyle birlikte bir azıcık küçük bir fandom oluşuyor. İlk kanallar e, yaptıkları videolar şöyle arkadaşlar. V S videoları genelde. Hani mesela Cille'de hiç karşılaşmamış Cille'lerin o karşılaşmasında ol-, olabilecek olası öznel sonuçlar biraz da hani nesnel sonuç değil de o öznel sonuçlarla yapılmış videolar. Kendini birazcık izlettirmeye başarmış bu videolar ve azıcık küçük bir fandom kurulmasını sağlıyor ve bu fandom belirli bir süre sonra Cille müsabakalar, turnuvalar, kendi aralarındaki öyle küçük minik etkinliklerle güzel, hoş hava, e, oluşturuyor. Oluşan bu hoş havada da bir belirli bir süre sonra mesela insanlar görüyor. Diyelim mesela birinin kanal açma hevesi var. Cille fandomunu görüyor. Hoşuna gidiyor mesela, ortam sıcak buluyor. Kendisi de Cille üzerine kanal açıp hani o, o yüzden kanal, o, o yönden kanalını geliştiriyor yani. Onun gibi bir şey. Onu ama şimdi düşünün. Adam mesela ilk yerde sıcak bir ortam başlıyor ama ardından bitiyor. Sıcak ortam bitiyor. Bu sefer etraf tamamen şey oluyor böyle. E, nasıl diyeyim? İçerikler bitince bu sefer şey yapmaya başlıyor insanlar. Hani teori üretecekler. Mesela Cille artık tar- tartışmaya bırak, içerik değiştiriyor. Kanalı bırakıyorum. Videolar izlenmiyor. Mesela bazıları bakıyorum, videoların izlenip izlenmemesine göre video çekiyor. Yani bence bu önemli değil yani. Tabii etkileşim almak tabii ki onun hakkı ama şimdi etkileşim YouTube'sal bir şey. Cille'den de yani sen bu izlenmemeyi Cille'den çıkartamazsın. Yani bence burası da ayrı bir benim özel fikrim ama yani izlenmedikleri zaman da mesela Cille'den sıkılıyorlar. Bu da başlı sebeplerden bir tanesi zaten bırakmadan. Bak genelde ben gördüğüm kanalıyla zaten eski bırakanlar uzun zamandan beri Cille içerik ürettikleri için hani artık belli bir sorun ya bak yeter artık kıvamda bırakalım gibisinden bazı bırakanlar vardı. Ama bazıları da tamamen içeriklerin izlenmemesinden dolayı bırakıyor. Fandom battı ama evet artık battı arkadaşlar. Fandom battı. Yeniden toparlanır mı? Orayı Allah bilir.
Peki fandomda da daha hala duran var mı? Tabii var var. Ee, var arkadaşlar. Herkes bıraktı diyemem şimdi. Ama çoğunluk bıraktığı için eski fandom öldü. Yeni fandom dedim. İşte bu eski fandom yeni fandom arasındayken böyle oluşan yeni katılan yeni kanallar gibi. Zaten çoğu kanal aslında eleştireceğim bu, yani bu podcast serisine başlamam. Cille kanallarından bazılarını eleştirmek istiyorum. Bazıları gerçekten çok aşırı toksik var arkadaşlar. Onları da eleştirmek istediğim bazı kanallar da var. Şu an bu videoda isim vermesem de başka videoda eleştireceğim kanallar muhakkak olacak. Yani edit tarzından değil. Daha çok fandomda yalnız davranışlarına göre biraz daha eleştireceğim kişiler olacak. Ee, ondan takipte olursanız onların da eleştirilerini görürsünüz arkadaşlar. Neyse, fandomun ölmesi peki Cille'yi etkiler mi? Hayır, Cille'yi etkilemez. Ee, Cille etkilemez. Nasıl etkilemez? Cille, Cille devam eder ama fandomun olması Cille'yi yine nasıl olumlu etkiler? Mesela bir Cille iki bin altmış dokuz çıktığı zaman biz fandom olarak bir sürü şey yapmıştık. Ee, mesela benim kanalda falan en çok izlenen uzun videolarım Cille ile ilgili. Cille iki bin altmış dokuz fragmanları ile ilgili. Mesela fragman yayınlamıştık. Bu fragmanların devamlı olarak aynı kişi, farklı farklı kanallar tarafından yayınlanması ve insanlara izletilmesi. Mesela adam hiç haberi yok diyelim, tamam mı? Benim kanalımdan başka biri izliyor. Diğer Cillecinin kanalından başka biri izliyor filan. Hep böyle insanlara farklı farklı şekilde ulaşıp etkileşimde sağlamıştık. Ha, bizim olmamamız nasıl etkiler? Artık biraz daha Cille'nin izlenmesi düşer. İnsanlar mesela bu dizinin hangi diziydi, bunu nasıl, nereden izleyebiliriz gibi soruları sormaz. E, olumsuz mudur? Evet, olumsuzdur. Peki Cille bırakılır mı? Bence bırakılmaz arkadaşlar. Bence bırakılmaz. Tamam, başka içeriklere yoğunlaşın. Zaten ben bunu yoğunlaşmayın demiyorum. Bakın kendim yaptığım için diyorum. İsminiz Cilleci olmasın ya. Özel bir isminiz olsun ama Cille'ye içerik üretin. Abi bak, hiç is-, üretmek istemiyorsan bile ayda bir tane edit at ya. Çok öyle değil. Bir de izlenmiyor videolarım diye de videolarını silme. Bir tane arkadaş var arkadaşlar. Şu an Cille Cool diye. Bakın ona söylüyorum buradan. Şu ana kadar kaç tane içerik değiştirdim bilmiyorum. Seni takip ediyorum kardeşim. Kaç tane içerik değiştirdin haberim yok. Gerçekten çok değiştiriyorsun. Yani şu kadarcık diyeyim. O kadar içerik değiştirmen yani sana etkileşim sağlamaz yani. Bakın bunu isim vererek söyledim buradan. Çünkü onda hele çok gördüm arkadaşlar. İkide bir de mesela bir Cille videosu üretiyor. Ardından hani izlenmedi sil. Bak öyle yapma. O zaman zaten izlenmez içeriğin. İçeriğin zaten belirli bir düzenle gitsin. Kanalında videoların olsun. O duran videolar yeni attığım videolarda da şey olsun, yani etkileşim sağlasın. Mesela siz ne kadar video atarsanız eski videolarınıza o kadar etkileşim alır. Kendimden yani tecrübem sabit. Kanalda beş yüz kırk tane video var Allah aşkına. Mesela eskiden attığım video zamanda otuz izlenmişti. Sonra yeni video attıkça ne yapıyor? Etkileşim geliyor, etkileşim geliyor. Mesela bir tane şöyle yükseliyor yükseliyor bin tane, bin tane izlendi. Cille'de gözüken, e, şey Cille'ler, Cille iki bin altmış dokuzda gözüken Cille'ler diye videom vardı Allah aşkına. Kaç izlendi?
İzlendiği zaman ha, dur dur hatırladım. yüz civarında izlendi, izlenmişti. Sonra bıraktım kendi haline. Şu an bin görüntülemeye geçti ya. Bakın izlenmemek hiç önemli değil yani. İzlenen izlenmedi değil. İçeriğiniz olsun, adam akıllı kanalınıza dursun. E, kaliteli yaparsanız sonradan baktığınız zaman içeriği silen, silmeniz yani içinden ben bu nasıl çekmişim ya sileyim gitsin gibisinden de bir şey gelmez içinizden. Cilleyi bırakmanızdan çoğu sebeplerinden bazıları da bu. Abi videolarını silme ya. Bırak kalsın. Hani hiç etkileşim istemiyorsan bile zaten orada zaten YouTube'dan belirli bir süre sonra zaten o videoyu en az ya on kişi izlese yeter ya. Sen silme videolarını. Bakın kaliteli videolar üretin. Ürettiğiniz videoları da silmeyin. Kaliteli ürettiğiniz videoları. Ha, kalitesizleri tamam. Sıkıntı yok yani. Onlarda sıkıntı yok. Ama kalitelileri de yani silerseniz o da hem Cille eksidir hem size eksidir. Yeniden mesela video iştahınız gelse bir bakacaksınız kanalda video yok. Yine video atıyorsun. Yine bir beş yüz izleniyorsan ikinci izle, izle yani artık ikinci attığınız zaman izlenmiyor. İz, siz de bu sefer izlenmeyince canınız video atası gelmiyor. E ne oluyor böyle? İçerikler kıtlaşıyor. İşte bakın fandom ondan öldü. Ah, yani şu an arkadaşlar gerçekten fandom öldü ya. İçimde bir ıstırap var, böyle acı var. Yani fandom niye öldü? Ya sad edit yapsam sad edit yani yine izlenecek, kalacak, unutulacak. Bari en azından uzun video yapayım. Şöyle iç, e, e, eleştiri tarzında. Eleştiriyorum arkadaşlar, yeter artık. Çıkmayın şu fandomdan. Bakın içerikleriniz kalsın. Ya Cille'de bir fandom da vardı ya. Bozmayın şu fandomu. Tamam bazıları mesela arkadaşlar isim vereceğim. Cille Lore. Bıraktı adam, mallarla uğraşıyordu. Yani o Cille'de bazıları kim güçlü kim güçsüz. Bakın öyle şeylerle uğraşmayın. Birazcık Cille'nin senaryosuna odaklanın. Bakın Cille'nin senaryosu harbi çok iyi ya. Böyle bir senaryo yok. Bizim fandomumuzda siyaset yapar gibi yok o güçlü yok o güçsüz. Yapmayın şunu ya, yapmayın. Harbiden yapmayın bak. O güçlü o güçlü. Sizi ya ne yapacaksınız? Bir senaryo var elinizde. Senaryoyu şey yapın. Teoriler üretin filan ya. Daha iyi olur. Bir tane video yapmıştım Cille kanalların yaptığı yanlışlar diye. O videoda da bahsetmiştim yani. Bırakın şu cilleleri karşılaştırmayı zaten. Bakın fandomda bırakın ilk baştan ilk eski fandomun ilk katmanın bırakmasının sebebi e, Cille siyaseti yapmaktı yani. Cille siyaseti yapmaktan Cille nedir unuttular ya. Harbiden diyorum. Cille nedir unuttular. Ya abi siyaset yapıyorlardı. Ben bak onu baştan beri söylüyordum zaten. Şu an fandomdan nereye nereden nereye geçiyorum, muhabbet muhabbeti açıyorum arkadaşlar. Eleştirmem lazım. Ya ben hatırlıyorum.
Başta demiştim ben zaten T iki bin yirmi üç müydü? Aynen. yirmi üçte olacak arkadaşlar ya. Sonunda demiştim ben o zaman daha fandom'un şeyi böyle en şeyi artık prime zamanı da diyeyim arkadaşlar. O zaman da demiştim ben. Bakın böyle siyaset yapar gibi karşılaştırmayın şunları kanallarınızı. Tamam edit yapın çok iyi eyvallah da bir gidiyorum ta- topluluğa yarım oku yani şöyle nasıl diyeyim yani gerçekten o cildi çok iyi izlediklerinin bu işaretidir. Tamam tebrik ediyorum ama hani o karşılaştırmalar çok gereksiz. Çünkü mesela sen izlemiş oluyorsun, diğer adam izlememiş oluyor. Sen biliyorsun orada hangi karakterin güçlü olduğunu, yani güzel karşılaştırabiliyorsun. Adam bilmiyor. Cahil cahil geliyor mesela. Örnek vereyim birinin dış görünüşüne göre. Sen mesela örnek vereyim Alchemist'te Bambut'un Bambut diyorum ya. Alchemist'te ay o ikili zaten canımdan bezdirmişti de. Alchemist'te mesela ne, hangisiydi? Zencirinin cildisi. Ee, Senmur ha. Senmur'un mesela müsabakası ilk yaptıklarında mesela Talu daha o zaman acemiydi. Senmur'la yaptığı zaman Senmur biraz azıcık üstünlük kurmuştu. Ondan sonra adam mesela oradan izlemiş gelmiş diyor ki Senmur da bir alşimisti yenebilirdi. Son, da, son dakika torpille filan yenildi diyor. Mesela abi ya bak adam izlememiş zaten belli. Sen gidip buna kalkıp da açıklama yaparsan zaten adam anlamayacak seni zaten. Örnek veriyorum mesela Alchemist Bambut karşılaştırması. Bambut'un arkadaşlar önde olması sebebi nedir? Baş karakter olmasıdır ya. Başrol olmasıdır. Tamam bir adam mesela örnek vereyim. Karşılaştırma yapıyorsun. Siyaset gibi. İşte öyle böyle siyaset değil ya. Hani gerçekten mesela ben siyasi kanalları falan izlesem bu kadar siyaset görmüyorum. Herifler yani heriflerin bakma kusura bakmayın ama yani gerçekten çok açıklıyordunuz böyle çok detaya detaya iniyordunuz. Hele ben arkadaşlar Lord'un o açıklamalarını okuyordum mesela ya harbiden izlemiş diyordum. Sonra yorumlarını okuyordum. Yorumlarda herif izlemeden gelmiş yorum yapıyor. Sonra mesela Lord'un da canı sıkılıyor. Orada daha çok açıklama, daha çok açıklama. E sonra tabii bırakasın gelir Cille'yi. Sen cahille uğraşmayacaksın ki. Yani cahil derken orada aslında Cille'yi izlememiş biriyle uğraşmayacaksın ki. Ben de başladım merak etmeyin cahildim. Birazcık biliyormuş gibi takılıyordum arkadaşlar. Ama sonra mesela yani Cille, Cille cahiliydim yani şöyle diyeyim. Düzgün izlememişim yani orada dikkat ede de izlememişim. Öyle detaylı araştıramamışım da. Sonradan işte yavaş yavaş zaman gösterdi biraz daha. Benim şey izleyip şey yaptım ama böyle detaylarını bulmamı filan hangisinin güçlü güçsüz olma, olduğunu filan karşılaştırmamı sağlamıştı. Zaten o karşılaştırma yüzünden fandom birbirine giriyordu ya bak. Abi bir Cille karşılaştırma üzerinden benim bile dramam var ya. Abicim bir ya cil iki cille yüzünden ya birbirine ana avrat düz gidiyorlardı ya. Olmaz yani bu gerçekten fandomun çökmesi sebebi bu. Başka bir şey değil arkadaşlar. Fandom çöktü. Hani eski fandom diye yad edeceğim de eski fandom fandom işte ya.
Gerçekten hayran çok iyi ama bak hayranlar yanlış kullandı. Şey, kendi bilgilerini yanlış kullandılar. Sonra şu an mesela başka içeriklere yöneldiler. Başka içeriklerden de belli süre sıkacaklar. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu arkadaşlar onların Cille'ye döneceğinin anlamına gelmez yani. Şimdi muhabbet harbiden çok uzadı. Şöyle diyeyim. Onlar zaten bir daha Cille'ye gelmezler. Tamam, ben hiç sıkıntı yok. Ama yeni gelenler de, de öyle bir şey yok. Bakın yeni gelenler de Cille, Cille izlememiş mesela, örnek vereyim. Cille düzgün izlemiyor. Herif Cille kanalıyım diye de kanal açıyor. Eski fandom ondan yıkıldı. Yeni fandom da yani Cille'yi bilmedikleri için şey yapacak. Mesela izlenmiyor videolar diye fandomdan çıkmaya başladılar. Ha, şimdi arkadaşlar tamam, artık özet geçeyim videoyu. Yani şu eski fandom yıkıldı. Yıkılmasının sebebi siya-, Cille siyaseti yapmaktı. Cille siyaseti yapmaktan senaryoyu göremediler. Senaryo görseler bile yani senaryo üzerine gitmediler. Mesela bazen yine senaryo ile ilgili tartıştıklarını ben de biliyorum arkadaşlar. Senaryo görseler bile yani Cille siyaseti yapmaktan sen-, senaryo mu artık odaklanamadılar. Yani orada bir eksiklik vardı. Eski fandom ondan yıkıldı. Yeni fandom onlar da Cille videolarımız izlenmiyor. Ondan yıkılıyor. Peki bu iş nereye gider? Cille'de hiç fa-, fan kalır mı, kalmayabilir mi? Bana bakın arkadaşlar, bence şöyle diyeyim, iki bin yirmi yedi civarına kadar filan Cille içerik üreten kanal sayısı iyice düşecek. Bence diyorum ama yani. Yani Cille özel, Cille'ye özel kanallar düşecek. Ha, Cille onun dışında mesela farklı içerik üreten kanallar tarafından çoğu kez editlenecek, düzenlenecek. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hatta yüksek abone kanallara bile konu olacak, onu sizlere söyleyeyim. Yani belki bundan sonra bu videoyu izlerseniz buradan görürsünüz, bakın Cille içerik üretmişti falan diye. Oradan hani Bay Fark Eder'in bu tespitini de anlarsınız arkadaşlar. Kısaca fandom, fandom. Abi fandom ya. Her eskisiyle yenisiyle güzel bir fandom. Eleştirdim, eleştirdim, eleştirdim. Arkadaşlar ağzıma, e, dilime, emeğime karşılık olarak lütfen abone olun. Yani belki dilencilik gibi geliyor. Vallahi abone olun. Ya abi şu bin beş yüz aboneyi bakın uzun zamandan beri bekliyorum. Harbiden diyorum bin beş yüz abone olursam güzel bir şey yapacağım ama büyük bir şey yapacağım. Normal diğer kanallar gibi mesela bin beş yüz abone olduk. Canlar bir abone şöyle diyeyim yani bin beş yüz abone olduk. Özel etkinlik küçücük bir şey değil. Harbiden güzel bir şey yapacağım. O yüzden arkadaşlar ses de burada gitti biraz gri, e, şey gibi hastalık geçişi var. Sesi biraz fazla kullanınca gitti herhalde arkadaşlar. Neyse. Abone olun. bin beş yüzde harbiden güzel bir şey olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.